iki binlerin başında bir furya başladım. Cihangir'de toplanmaya başlandı. Böyle taklitler falan yapıyorum. Bülent Ersoy yapıyorum. Fatih Terim yapıyorum. Ecevit yapıyorum. Erbakan yapıyorum. Etrafımdaki insanlar diyor ki ya sen elin yüzün düzgün, senden güzel oyuncu olur. Bir yönetmen beni keşfetsin. Aa evet bu, bu, bu çocuk işte desin. Şey duymaya başlamış. Cihangir'de bir kahvede bir çocuk oturuyormuş. O çocuk bir yönetmenin dikkatini çekmiş ve diziye başrol olmuş. Bunları çok duymaya başladım. Ben de bunları duyunca tabii ki de heyecanlandım. Dedim ki yani Tayfun neden olmasın? Başlarda bir saat, iki saat, üç saat, beş saat, sekiz saat derken şöyle oldu. Benim için Cihangir'e gitmek bir mesai oldu. Yani rekorum on dokuz buçuk saattir. Beni arkadaşlarım eskiden arardı, neredesin derdi. Şimdi neredesin demiyorlar, biliyorlar ki Cihangir'deyim. Annem babam beni mesela yıllarca hiç merak etmedi. Neden? Çünkü Cihangir'deyim, nerede olduğum biliniyor. Başka yerde olamazdım. Bir Sinan Çetin'den daha da Cihangirliyimdir. O gördüğünüz yerden ben kalkmam. Kalkacağım şey sadece tuvalet ihtiyacım içindir. Doktora gittim. Doktor dedi ki siz oturarak iş mi yapıyorsunuz dedi. Yani iş sayılır dedim. Ne yapıyorsunuz dedim. Ben Cihangir'de otururum. Akşama kadar otururum. Dedi ara sıra yürümeniz lazım. Dedim ben o sandalyeyi kimseye bırakmam. Çok çok ama çok çok rahatsız olduğumda annem falan şey der mesela, bugün bari gitme dediğinde o gün gitmem. Çay ocağı sahibi arar. Bugün gelmedin der. Ve çok özür dilerim derim. İ B A N'ına çayların parasını günlük atarım. Evimde istirahatımı ederim. Sabah erkenden kalkar Cihangir'e giderim. Ben de öyle bir manyağım işte.